Ölen annesinin kılığına girip maaşını almaya devam etti. Balıkesir'de yaşayan ŞerafettinGencel, ölen annesinin maaşını almak için akıl almaz bir yöntem uyguladı. Gencel, annesinin öldüğünü tüm akrabalarından gizledi. Ardından bir hafta çalışarak annesinin kılığına girip bankaya gitti. Bu şekilde 2 yıl boyunca annesinin 3 ayda bir yatan maaşını 8 kez bankadan çekti. Kimseye yakalanmadığı gibi abisini bile kandırmayı başardı. ŞerafettinGencel, 10 Mart 2003 günü annesini yatağında ölmüş halde buldu. Anne ve oğlu tam 10 yıldır beraber yaşıyorlardı. Gencel, o dönem aşçılık yapıyordu. Ancak ekonomik bir sıkıntı içindeydi. Annesi kalp yetmezliğinden hayatını kaybettiğinde aklına şeytani bir fikir geldi. Annesinin öldüğünü bildirdiğinde onun emekli maaşı kesilecekti. O ise bu maaşı almaya devam etmek istiyordu. Annemin maaşını nasıl çekeceğimi düşünürken izlediğim bir film aklıma geldi diyerek nasıl plan yaptığını anlattı. Anneme benzediğim için kılık değiştirip maaşını çekmeye karar verdim. Kıyafetlerini giyip bir hafta prova yaptım. Sesimi benzetmek ve onun gibi yürümek için saatlerce aynaya bakarak çalıştım, sözleriyle anlattı. Annesini evin bodrum katına gömdü. Maaş günü geldiğinde çok iyi bir sakal tıraşı oldu. Yüzüne fondöten sürdü. Annesinin kalın camlı gözlüklerini taktı, uzun mantosunu, başörtüsünü ve siyah eldivenlerini giydi. Bastonunu aldı. 43 numara ayakkabı giymesine rağmen 40 numara kadın ayakkabısı giyerek gitti bankaya. Annesinin yürüyüşünü ve konuşmasını da taklit ederek maaşı çekmeyi başardı. O anları eve gelen taksiyle bankaya gidiyordum. Görevliye, kızım ayaklarım çok ağrıyor, hemen bana maaşımı ver diye nüfus cüzdanını uzatıp parayı alıyordum diye anlattı. Buna tam 2 yıl boyunca devam etti. Ta ki bir akrabası durumdan şüphelenip onu ihbar edene kadar. Yine bir maaş günü bankada suçüstü yakalandı. Gözlüğü, mantosu, başörtüsü ve bastonuyla medyaya servis edilen görüntüleri büyük ilgi gördü. Şerafettin Nine diye ünlendi. Gencel, dolandırıcılık ve izinsiz defin suçlarından 14 ay cezaevinde yattıktan sonra tahliye oldu. Devlet, hakkı olmadan aldığı maaşı ondan geri tahsil etmek istedi ama hiç parası olmadığı için ödeyemedi. Kurtuluşu engelli bir kadınla evlenmekte buldu. Bu kez de engelli karısına bağlanan maaşla geçindi. Gencel sadece banka memurlarını değil, annesinin taklidini yaparak abisini bile kandırmış. Tahliye olduktan sonra röportajlar veren Gencel o anları şöyle anlattı. Almanya'daki ağabeyim Türkiye'ye gelip annemi görmek istediğini söyledi. Eyvah, ona yutturamam dedim. Israr edince ona, annem evde yalnız, 5 dakikadan fazla seni görmek istemiyor. Elini öp, çık git dedim. Kıyafetlerimi giyip elimde baston koltukta otururken abim geldi. Anne elini öpeyim dedi. Elimi uzattım ve sesimi kısarak hadi git görmek istemiyorum seni dedim. Anne yapma dedi. Elimle git işareti yaptım. Gittikten sonra da saatlerce güldüm.